Abi selam. Bugün bir aim rutini işini çözüyorum. Hazır olun. Size işinize çok yarayacağını düşündüğüm bir video hazırladım. İçerisinde detaylı olarak her şey var. Çayınızı, kahvenizi, yemeğinizi alın. Bu videoyu izleyin. Ha, beğenirseniz de bir like atmayı unutmayın abi. Hadi başlayalım videoya. Abi sizin için birkaç gün araştırma yaptım. Yapay zekaya sordum. Aynı şekilde proların senslerini, crosslarını, her şeyini araştırdım. Ve bu konuyla alakalı neredeyse bütün videoları izledim. Sizin için siz uğraşmayın diye yaptım hepsini. Bu videoda özetleyip en güzel şekilde sunacağım size. Rahat olun. Abi şimdi bu işi en temelinden başlamamız lazım. Tabii ki en temelinde doğru yaparsak gerisi de daha kolay olur. Bu işin en temeli de sens abi. Buna önem vermemiz ve bir daha da asla değiştirmememiz lazım. Bu çok önemli. Bu noktada sizin için en doğru sens nasıl öğrenilir bunu gösteriyorum. Eğer sensiniz size göre yüksekse botu her zaman geçersiniz. Buna dikkat edin. Sensiniz düşükse de bota yetişmekte zorluk çekersiniz. Mouse'u ne kadar çevirirseniz çevirin botun kafasına yetiştiremezsiniz. Ama sens ayarınız tam ayarındaysa eğiminiz her zaman botun tam kafasında kalır. Bu şekilde sizin için en doğru sens ayarını bulabilirsiniz. Abi sens hallettiysek gelelim programa. Listemiz şu şekilde. Şimdi size şu listeyi tek tek göstereceğim. Merak etmeyin. Hadi geçelim. İlk olarak takip çalışmamız olacak. Bu hem elinizi ısıtacak hem de eğiminizi ciddi ölçüde geliştirecek. Bunu bir şarkı olarak yapıyoruz. Bu videoda zaman olarak şarkı kullanacağız. Yani bir dakika, iki dakika yapın demeyeceğim size. Bir şarkı, iki şarkı yapın şeklinde söyleyeceğim. Aklınızda bulunsun. Ha bu arada videonun açıklama kısmında size hazırladığım, benim de kullandığım güzel bir Spotify Aim Routine playlisti var. Ona da bir göz atarsınız. Şimdi dönelim konumuza. Takip çalışmamızı yaptık. O zaman geçelim ikinci çalışmaya. İkinci çalışmamız Crosshair Placement ile alakalı bir çalışma. Bununla ilgili Polygon'da düzgün bir çalışma bulamadım. Ama diğer çalışmalara bakarak biraz da çalışmaları analiz ederek Polygon'a uyarladım diyebiliriz. Aim Labs falan onlarla uğraşmayın diye yaptım bunu. Yapmanız gereken botların kafasına sadece eğim alıp bir diğerine geçmek. Bunu yaptığınız sürece cross'unuz her zaman kafada durmayı öğrenmeye başlayacak. Tabii ki bu çalışmayı farklı yüksekliklerden de yapmanız çok önemli. Çünkü maç esnasında her zaman aynı yükseklikte durmuyoruz. Bu çalışmada iki şarkı olarak yapılacak. Üçüncü çalışmamızda Sage ile yapacağız. Jiggle Peek yeteneğimizi ciddi oranda arttıracak bu çalışma. Ve araştırmamdan size şöyle bir bilgi öğrendim. Oyun içinde farkında olmasak da peeklerimizin yüzde yetmişini jiggle olarak atıyoruz abi. Bunu mükemmelleştirdiğimiz senaryoyu bir düşünsenize. İşte o yüzden çalışmayı da ekledim bu videoya. Sage duvarını dik bir şekilde atıyoruz. Ardından A D yaparak gördüğümüz herhangi bir botun kafasına önce bir saniye odaklanıp sonra vuruyoruz. Bunun sebebi de beynimizin önce cross kafaya gelecek sonra ateş edecek emrini daha net bir şekilde öğrenmesini sağlıyoruz. Bir şarkı yapsak
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this.
Çalışmamız ise I S O ile yapılacak bir mikro flick antrenmanı. Bu antrenmanı sadece bilekten yapıyoruz abi. Kol kullanmak yasak. Bu antrenmanda sadece bileğimizle botu vurup çıkan baloncuğa flick atıyoruz. Mikro flick inanılmaz bir öneme sahip. Bunu unutmayalım. İki şarkı yapsak yeterli olur bunda. Beşinci olarak da movement odaklı flick antrenmanı yapacağız. Bu da araştırmalarımda çok fazla rastladığım bir konuydu abi. Çünkü Valorant hızlı bir oyun ve klavye mouse koordinasyonu en önemli oyunlardan bir tanesi. O yüzden bu ikisini ne kadar uyumlu hale getirirsek o kadar aim'imiz üst düzey olur. Bunu unutmayın. İşte bu noktada da antrenman bize bu uyumu yakalamamız için yardımcı oluyor. Bir şarkı yapsak yeterli olur bunda. Şimdi işin online kısmına geçiyoruz. İlk olarak T D M yani takımlı ölüm maçı oynayarak hem skill'lere olan duyarlılığımızı hem de farklı silahlarda aim'imizi uyumlu hale getiriyoruz. Bu yüzden T D M çok önemli. İki maç T D M programımız için yeterli olacaktır.
Bundan sonra kaldı iki şey. Artık eminim ki elleriniz kollarınız ağrımaya başladı abi. O yüzden sadece D M'e geçiyoruz. Rutinin son aşaması. Önce bir maç sadece takip ve crosshair placement odaklı bir maç yapacağız. İyice hem beynimize hem de elimize otursun diye bu konu. Sonrasında da yardırın abi, yorulana kadar D M. Antrenmanlarınızı, öğrendiklerinizi kullanarak tabii ki. Ama sizden ricam bunu da şarkıyla yapın. Oyunun sesini duyulmayacak kadar kısın. Bunun sebebi oyunumuzu ses odaklı değil, aim odaklı oynayın. Çünkü unutmayın abi, ses kasmak bir antrenman gerektirmiyor ama aim gerektiriyor.
Ve evet, bitti. Videonun sonu. Gerçekten güzel, yararlı bir video olmuştur umarım. Çünkü gerçekten çok fazla emek verdim bu videoya. İşinize yararsa beni çok mutlu edecek. Ben programı otuz gün boyunca uygulamaya başlıyorum bugünden sonra. otuz gün sonra da bu konuyla alakalı bir video daha çekip değişimleri sizinle paylaşacağım. İsteyenler olursa siz de başlayın. Videoyu ne zaman izliyorsanız o günden itibaren otuz gün yapın bu programı. Sonra sizin de sonuçlarınıza beraber bakarız. Harika olur abi. O zaman kaçtım ben. Yemeğinizi yediyseniz afiyet olsun. Hoşunuza gittiyse de bir abone olmayı unutmayın abi. Bay bay.